Merhaba arkadaşlar, bu videomu daha önce çekmiştim. Fakat tülden diktiğim için belli olmamıştı. Onun için bu videomu sileceğim. Tek yeniden çekiyorum. Bunu da farklı boylarda dikmiştim. Bir tanesinin ölçülerini söyleyeyim. İçerisine neler koymuştuk onu da gösterelim.
En otuz dokuz santim, boy doksan altı santim.
İçerisine dört tane büyük boy yüz havlusu sığdırmıştık. Şimdi kese yapımımıza geçelim. Enini boyunu kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunun eni kırk beş santim. Boyu yüz yirmi beş santim. Kumaşımızı ikiye katlayalım. Kaymaması için iki tane toplu iğne ile tutturdum. Şimdi ağız kısmından aşağıya doğru yedi santimden işaret alacağız. Diğer taraftan da alalım. Tekrar bir santimden iç tarafa doğru işaretimizi alalım. yedi santim aşağıya inmiştik. bir santim içe girdiğimiz yerleri bir santim olarak keselim. Toplu iğneleri çıkartıp kumaşımızın arasını açalım. İçe doğru kestiğimiz bu bir santimleri tekrar içte kalacak şekilde şöyle tırnak ütüsü yapalım. Başımızı döndürelim. Tekrar diğer başlarda aynı şekilde tırnak ütüsü yapalım. İlk önce buraları makinede dikelim. Tırnak ütüsü her kumaşta olmuyor. İpek gibi, saten gibi kumaşları ütüleyerek yaparsak iyi sonuç alırız. Kumaşımızın düz olacak kısmından bir santim işaretler alıyoruz. Diğer başı çevirelim. Aynı burada da yine bir santimden işaret alalım.
Burası.
Burası kumaşımızın içeride kalacak e, tarafı. Şimdi ilk önce birer santim çizdiğimiz yerler düz yüzünde kaldı. Orayı yine tırnak ütüsü yapıyoruz.
Bu katladığımız yere alalım. Kesik attığımız yere getirelim. üç santimden katlama yapalım. Diğer tarafı da aynı şekilde hazırlayalım. İlk önce buradan bir dikiş gidelim. Sonra üst tarafından bir santim boşluk bırakarak oradan da bir makine dikişi geçelim. İki başı da aynı şekilde diktik. Yanları kapatmadan önce buraya istediğiniz bir işi koyup sarabilirsiniz. Şimdi burası düz taraf içeride kalacak. İki yanları birbirine getirelim.
İki yandaki bu bir santimlik yerleri aşağıya doğru dikelim.
Kumaşımızın atmaması ve düzgün olması için zikzak yapalım.
Şöyle diktiğimiz kesemizi çevirelim. Gördüğünüz gibi zikzak yaparak temiz bir dikiş yapmış olduk. dört metre on santim olmak üzere iki tane ayrı e, bu kalın ipimden kestim. İkiye katladım. Bunun bir tarafını bir yere bağlayalım ve bükelim. İpimizi bağladığımız yerden ucunu çıkartalım. İki ucu birbirine getirelim ve bükülmesini sağlayalım. Diğerini de aynı şekilde hazırladım. Hazırladığımız ipin bir tarafını filketeye geçirelim ve hurcumuzun ağız kısmından geçirelim. Kesemizin iki başı da açık. İlk önce bir taraftan geçiriyorum. Çıkartmadan buradan devam ediyorum. Çıkmaması için iki ucu bir yapalım ve düğümümüzü atalım. Bir ipimizi ilk önce buradan başlamıştık. Diğer ipimizi takalım ve
Bu sefer diğer taraftan takalım ve dönelim. Yine aynı şekilde başa gelelim. Yine orada da düğümümüzü attık.
Şöyle iki ucundan çektiğimiz zaman kendiliğinden büzülecektir. Ben bunları kışlık hazırlayacağım zaman fasulye, erişte gibi şeyler koymak için büyükçe diktim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.